Merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Çok iyisiniz, keyfiniz iyidir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli bir silah oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunu kuzenim oynamıştı. Ben de bunu indirdim ve hoşuma gitmişti. Şimdi hızlıca beraber oynayacağız ama oynamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hızlıca geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle envantere ilk önce girelim. Daha fazla böyle videolar için like atmanız ve abone olmanız yeterlidir. Bu videoya çok like gelirse belki bunun ikincisi gelebilir. Tabancalarım boyalı arkadaşlar. Şurada bir şeylerim çok yok. Şurada bir tane boyalım var. Yani çok şeylerim yok abi. Şimdi hızlıca geçeceğim. Size benimle oynamak istiyorsanız seri katil yetmiş altı yetmiş altı yazabilirsiniz. Ben Google'dan girdim. Siz hangi şeyden girdiyseniz yazmayı unutmayın. Abi ya döndüremiyoruz değil mi? Bende o kadar para yok. Neyse tamam. Bir saniye arkadaşlar. İsmimi değiştirebiliyor muyum? İsmi değiştir. Ha diyelim bekle. Oy koyduk. Tamam, para istiyormuş. Tamam, kapatalım. Şöyle kapatalım. üç bir arkadaşlar başladık. Arkadaşlar sizin için on leş alacağım. Ben daha yeni başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. on dakika sürüyor arkadaşlar biri. Başlamış ama. Kaç kaç onu bilmiyorum. Yok oğlum daha yeni başlayacak. Şu silah şeyini görüyor musunuz? Buraya geçiliyor mu? Yok. Oo, şimdi biri öldürebiliyoruz adamları. Oğlum bak. Oha. Ben bilerek öldüm arkadaşlar. Çünkü daha yeni başlamadığı için. Oha oğlum, adam tam kafasına headshot attı. Tam vurduğumda adam şey oldu. üç, dört, üç, iki, bir. Hazırlanalım. Tamam hazırız. Devam ki. Buradan gelecekler. Sen nereye gidiyorsun? Vallahi birisini aldım. Oy bir saniye bir saniye bir saniye. Çıkamadım. Aa. Bak abi çıkamadım. Hızlı aldılar beni. Şunu alacağım. Vektörü alalım. Arkadaşlar siz hangi silahla win almamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmasanız sevinirim. Ne? Sıkamadan öldüm. Ee, dur hangi silah seçsek? Tüfeklerden bak M dördü seçelim.
Yeneriz inşallah. Ben sıkamadım. Tamam. Ne? Oha! Çok pis oynadılar arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için çok on leş almaya çalışacağım sizin için. Bir leşimi almıştım zaten. Oha lan. Bir saniye bir saniye, ben dürbünlü bir silah istiyorum. Bunu seçin. Bekle bak. Avuklayız. Lan dur. Ya be, canım azdı. Ee, şöyle buradan M K. M K. Ya aga be. Ama öndeyiz. Kaç leşim var onu daha bilmiyorum. Oha lan. Buna bak. Pro gibi oynuyor bekle. Keskin nişancı seçeceğim abi. Bu silahı seçtim. Tamam. Bir saniye. Pat diye çıkacağım ama. Yok abi, ben keskin nişancı değilim. Tez yok. Tabancayla mı oynasak? Bak bunu seçelim. Bak ben bununla iyiyim ha. Onu diyeyim. Adamlar ama güçlü. Arkadan çıkış var mı? Yok. Hmm. Dur bekle adam. Almışlar. Hocam bekleyin hocam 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 kalkamadım. Let's go. Let's go, adamı gördüm. Bir saniye. Ya bu silah niye böyle yavaş yavaş açılıyor? Bekle. Geldiklerinde kalkacağım, sıkacağım. Ya abi kilimi çalmayın ya. Tamam, şunu da mermisini dolduralım. Bir tane bombam olsa iyiydi. Abi birisini aldım ama birisini aldım ama. Ya sık. Sıkamadım. Birisini aldım ama. Öndeyiz hadi. Nerede olabilirler? Oha. Oha. Gördünüz mü arkadaşlar ne biçim vurdu benim? Bomba alanı. Neredeler? Dur. Benim mermi kalmamış.
Bir saniye oğlum, geri çık. Öldürdünüz mü adamı? Tamam. Lan nereden sıkıyorsunuz? Görmedim. Silah değiştireceğim. Bunu seçelim. Keşke bunların dürbünü olsa ya. Bak iki kişiler, ben alamam iki kişiye. Benim max rekorum iki kişi aynı anda alabiliyorum ama, ama güçlü geliyor. Tamam. Bu gitti. Oğlum P U B G oynamışım gibi kendimi istiyorum. Hissediyorum. Oğlum kask yelek alamıyor muyuz? Aga kask yem kafa yemiş lan, söylemedin. Neyse öndeyiz öndeyiz zaten yapacağız. Oğlum bak. Uf, iki kişiyi de anında aldım. Uf. Ne yaptım ama. Bak be, diğeri beni aldı. Koş koş hızlıca gideceğim. Bak bu sefer yandan gideceğim, milleti essela yapacağım, iyi izleyin. Birisi gitti. Oy. Dur lan dur. Oo, bak adam böyle gitti. Yürü git lan. Adam bana öyle daldı. Ay arkadaşlar öyle bir feci sıkıyorlar ki. Arkadaşlar tekrardan diyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer çok like gelirse bunun ikincisi de gelebilir. Arkadaşlar kırk abone olduğumuz için teşekkür ederim. elli abone de kutlamamız var. Aga be çok hızlı sıkıyorlar. O P doksan. P doksan seçelim. Destek gerekiyor, destek. Ölür mü? Ney? Ney? Arkadaşlar ne yaptım gördün mü? Adam bak pat diye birden pusucu pusucu adam pusucu. Oğlum ikili silah mı vardı? Kurt musunuz oğlum siz? Kanka sen ne ayak? Sen ne yapıyorsun? Yavaş ilerliyorlar. Ben de mi yavaş ilerlesem? Abi bir şey diyeceğim. Vallahi buradalar. Aldım.
Ay be, canı çok az kesinlikle onu. Bekle. Bekle, neredeydiniz? Burada. Uy, feci aldı ama beni. Hızlıca yere yatıp nasıl vurabiliyor acaba? Ben de yere yatayım şöyle. Bekle bekle. Pompalı seçeceğim. D B S seçeceğim. Hadi lan yeneceğiz. Oha. Arkadaşlar adam feci oynuyor. Yendik. Yendik. Kolaydı. Kolaydı. Skor tablosuna dönelim. Kaç leşim var? Seri katil. Ne, beş leşim var arkadaşlar. Oha, kırk dört beş. Oha, bunlar ne biçim oyuncu? Şiş. Benim o kadar leşim yok ha. Arkadaşlar ben bir de yeni indirdim. Çok bilmiyorum yani. Çok iyi oynayamıyorum. Bu ne? Alalım. Oy. Biz daha ikinci gündeyiz. Bu ne? Paralıymış. Hmm. Bir şey değilmiş. Bir elde atalım istiyorsanız. Beğendiniz mi? Evet. Teşekkürler. Bir elde atalım. Ee, maçı kalan dokuz tur tüm rakipleri yok ediyor. Yok. Bunu oynayacağım. Bir elde atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar siz de böyle videolar için ne yapıyorsunuz? Like'ları ve aboneleri basmayı unutmayın. Hadi bakalım. Maç başlıyor mu? Ne? Maç başlamış. Aga be, maç başlamış ya. Benden önce gelselerdi keşke. Lan bu rakip. Oğlum bu rakip mi? Yok oğlum. Ne? Aga biz gerideyiz. Çevirebiliriz maçı. Aga aldım birisini ama. Bak şurada. Nereden sıktım be kardeş?
Oha. Bir saniye arkadaşlar, şimdi ben onunla günleri göstereceğim. Arkadaşlar tekrardan. Şöyle aldım. Arkadan sıkan var sanırım diyeceğim, yok. Yani dolduralım. Oha oğlum ne biçim sıkmak bana. Bak hemen hızlıca yere düşecektim. Nerede olabilirler arkadaşlar? Uy, fena sıktılar. Oha. Bak elli otuz ya. Ya onlar ne biçim oyuncu? Adamı görmeden sıkıyorlar. Vallahi rastgele sık. Oha. Şakasız makasız oha. Bak. Oğlan ne? Çok hile mi lan bunlar? Patlamıyor mu? Bak oğlum. Of, iyi götürdü beni. Oha oha. Duvar arkası ben öldüm. Yani. Ne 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 bekle bekle bekle. Sana gününü göstereceğim. Sana gününü göstereceğim. Oha bak pusuculara bak. on üç dakika kaldı. Ne? Oha lan. Ben beş leşten fazla alamam bunu diyeyim. <coughs> seksene kırk yedi.
Oha. Bir saniye. Ne? Arkadaşlar çok güçlü oynuyorlar bence. Kır tam kafa yani. Oha. Bekle, keskin nişancı alacağım. Uf, iki kişi öldürdüm. Arkadaşlar vallahi son iki dakika zaten. Oha.
Salam rahatsız elədi sizi. Anne rahatsız etti, otur gelir. Gəlir. Mən numara numara anlamıram.
Bir saniye. Oğlum onlar yüz oldu. Oha oğlum bunlar ne biçim oyuncu? Arkadaşlar bunlar acaba hile mi açmış? Ben de hile açacağım lan. Bunlar nasıl hile açıyor? Adamın gücüne bak. Oha. Arkadaşlar odama abim geldi. Onun için çok konuşamayacağım. Yani çok çok konuşamayacağım diyeceğim. Yani çok sesli yapmayacağım. Zaten bu bittikten sonra kapatacağım. Oha oğlum çıkar çıkmaz ölüyorum. Lan kafaya tutuyorum. Öl öl. Ya oha lan bunlar ne biçim oyun. Bekle keskin nişancı. Sekese. Lan oğlum çüş. Madde. Oha oğlum sıkıyorum gitmiyor ha. Aku seçtim. Sonra aga kaybedeceğiz onu diyeyim. Ne? Oha ne? Oha oha oha.
Tam öldürdüm. Aga be, kaybettik. Olsun. Kaybettik. Şöyle kaybettin. Bir şey olmaz. Kaç leşimiz var ona bakalım. on sekiz leşim var. Haydi be. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha fazla böyle videolar için like atmanız ve abone olmanız yeterlidir. Hoşça kalın.